Meksika'dayız ama tamamen Amerika'nın sistemiyle hareket ediyor. Burada bir eczane var ve e, içinde de doktor var. İsterseniz randevu alıp e, kendisine muayene olduktan sonra buradan da ilacınızı temin edebiliyorsunuz. Hastaneye gitmeye gerek kalmadan. Adamlar Amerika'nın komple sistemini buraya aktarmışlar. Daha doğrusu Amerika buraya aktarmış. Şöyle bir eczane. Tabi burada eczane deyince sadece eczane diye bakmayın. Tuvalet kağıdı, çikolata, su, kola, diş fırçası, ilaç, her şeyi satıyorlar. Kadın malzemeleri. Ondan sonra ne var? Çocuk bezleri. Başka ne var? Bebek malzemeleri. Burada meyve suları falan fistan, cips. Yani Meksika'daki eczane sistemi böyle arkadaşlar. Burada ilacın yanında bir sürü şey satıyorlar. Diş macunu, fırça, enerji içeceği bunlar ne? Yani. Aynen burada enerji içeceği var. Burada bisküvi cips var. Ama adı eczane.
setenta y uno la compra de tres.
Eczaneye geldik ilaç almaya. Ee, şimdi burada ne söylemişim doktor var diye. Doktor muayenesi yetmiş peso isterseniz. Şimdi böyle hafiften burada bir yanma başladı benim sabah kalktığımda. Onun için ilaç almaya geldik. İsterseniz doktor görsün dedi. Kabul ettik, bakalım yetmiş peso karşılığında muayene edecek.
Para comprar los medicamentos, ahí sí podemos pasar mi...
otuz dakika beklememiz gerekiyormuş. İçeride hasta var galiba.
Ah, sí pides la tarjeta.
Hatırladınız mı? Aynı, aynı eczane.
Sí.
Biraz yanma var. Sabah kalktığımda üşüttüm galiba. Bir gösterelim bakalım ne diyecek. Görünen yer doktorun muayene bölgesi. Ee, şimdi muayene için içeride bekleyeceğiz. Umarım ilaç dayamaz bir sürü. <laughs> Böyle bir kağıt verdiler. Sıra kağıdı.
Cash I left. Ah, you're Saturday.
Burada hep iki isim, iki soy isim var değil mi?
Evet.
Yani Mayra, Guadalupe, Trujillo, Gio, Aboite.
Trujillo. Hı hı.
Ha, sadece bu gariban kalmış, iki tane var. Bu da öyle bak. Juan Antonio Urias Sanchez.
Ujú.
Çok pis İspanyolca konuşur. Bu da bir tane isim, iki soy isim mi acaba?
Ah, this is eh, universidad. University where he studied.
Ha, okul ismi. Ha, o zaman bu da okul ismi.
Aha. Aha. And this is a number of doctor.
Hmm.
Uh, you know, they have number in Doctor College.
Kimlik numarası gibi.
Aha.
Ben de ilk defa bir eczanenin kendine ait doktor olduğunu gördüm.
Pof, bak. This price of doctor in Mexico.
dört dolar.
Dört dolar. Means.
yetmiş peso.
Viendo allí los nombres de los médicos. Como tú me dices, sí, como yo. Todos igual.
Familia diabética.
Diyabet, diyabet var mı?
Sí, no, con esto no, es imposible llegar a ver las cuerdas.
¿Perdón?
No, no se puede, le digo.
Ah, ver las cuerdas. Us- ¿Usted le recomienda entonces que haga la...
En el otorrino.
Ok. ¿Y conoce alguno aquí?
Aquí, aquí no hay. En San Luis.
Ah, no hay en Peñasco. En San Luis. Ok.
Bueno, esos son ganglios. Sí, no, no.
Evet, muayene olduk, eczaneye geri geldik. Böyle bir reçete yazdı bize. Şimdi eczaneden istediği ilaçları alacağız.
Ujú.
İki kutu antibiyotik, iki kutu ıı, ağız alıp emdiğimiz şeyden, bir de antiseptik.
Ajá.
altı yüz iki peso. Wow.
No. Dexametasona inyectable.
Çok pahalı.
Es así.
Ne verdi bize şimdi? Bir tane şöyle antiseptik, gargara. Şöyle iki tane antibiyotik.
Antibiotic. Azitromicina.
Şöyle iki tane de emmek için hap. Kaç para tutmuş? altı yüz seksen iki peso. Çok para. Pahalı değil mi?
Ah, Amerika'da one million.
Hı. Doktora muayene daha ucuz ilaçtan.
Evet. <laughs>
<laughs> Ulan muayeneye yetmiş peso verdik. İlaçlara verdik altı yüz küsür peso. Vah.
Evet.
Neyse, neyse yeni bir farklı video çekmiş olduk.
The Mexican pharma
Doğru eve gidiyoruz. Ha?
Means pharmacy, a laboratory makes more money than doctor.
Ya. Wow, çok para. No.
You not use?
Burada Meksika'da eee, a- ilaç ve antibiyotiği reçetesiz de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'deki gibi doktordan reçete şartı aranmıyor.
Psikiatrik, Viagra, her şey.
Parayı verin. Psikiyatrik ilaçları da mı?
Evet, psikiyatrik ve
Oo. Antibiyotik ve psikiyatri ilaçları da doktordan reçete almadan e, Meksika'daki eczaneden satın alabiliyor musunuz? İyiymiş. <laughs> Evet, eczane sistemi de burada böyle arkadaşlar. Bunu da görmüş oldunuz. Sonraki videolarda görüşürüz.